Demir tarafından verilecek olan yakın geleceğin büyük Türkiye'sinde yerli ve milli ürün atağı konulu konferans.
Savunma sanayi e, denince e, Sayın Belediye Başkanımız da söylediler. Kırıkkale önemli. Makine kimya e, ve Türkiye'nin bir anlamda silah mühimmat yapılanmasının merkezinde ve Kırıkkale deyince de tabii e, savunma sanayi ve makine kimya insanın aklına geliyor.
Türkiye'nin sözünü dinlenen bir ülke olması açısından artık emir alan bir ülke değil, kendisine
Yani insansız hava araçlarımızın yetkinliği ve sahadaki performansı aslında şu anda bütün dünyaca bilinen ve takdir edilen bir ölçüde. Ve tabii ki terörle mücadelede de son harekatlarda da bu etkinlik sahada yine gösterilmeye devam edecek. Hatta her geçen gün silahlı insansız hava araçlarımızın kullandıkları silahlar, onların kabiliyetleri ve araçlarımızın kabiliyetleri de giderek artıyor. Bunları da sahada göstermeye devam edeceğiz. Tabii bu SİHA'ların üzerindeki mühimmatlar yanında yine havadan yere ve topçu mühimmatlarımız gibi çeşitli bomba ve akıllı mühimmatlarımız terörle mücadelede kullanılmaya devam edecek. Bu açıdan çok iyi bir noktadayız. Gerek Roketsan, gerek makine kimya endüstrisi geniş ölçüde bu tür mühimmatları ve silahları üretmeye devam ediyor. Bir taraftan TÜBİTAK, SAGE, bir taraftan diğer araştırma kuruluşlarımız, Roketsan'ımız, Aselsan'ımız, TUSAŞ'ımız, makine kimyamız bu konuda güvenlik güçlerimizin ordumuzun arkasındaki vurucu gücü oluşturan, teknoloji oluşturan yapı o konuda milletimizin inşallah içi rahat edecek. Burada oluşturulan kabiliyetlerle terörün, teröristin kafasını ezmeye devam edeceğiz.
Yeni bir çalışma var mı efendim? De sınır ötesinde etkiniz neler?
Elimizdeki silah, mühimmat ve bunların hassasiyetlerini sürekli geliştiriyoruz. Her harekatta başka bir yenilik, başka bir unsuru cepheye sürmekle ilgili çeşitli faaliyetlerimiz var. Dediğim gibi vurucu gücümüz hassasiyet açısından, etkinlik açısından artmaya devam ediyor. Bu artışın da inşallah meyvelerini, semerelerini görüyor olacağız.